Stüdyomda kıymetli bir konuğum var. Kendisinden görüşlerini alacağız. Önemli bir konuyu konuşacağız. ODE Yalıtım Yönetim Kurulu Üyesi Erhan Özdemir bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi oldukça önemli bir konu. Aslında baktığımız zaman sektörü konuşuyoruz öncelikle. Daha çok sektörün ihtiyaçlarını ve yalıtım da aslında bunların içinde en başta gelenlerden biri. Önce sektörü konuşalım isterim. Sonrasında da yalıtım konusunu konuşalım. Tabii izleyicilerimizin kafasında da birçok soru işareti var. Onları da gidermiş olalım. Hazır sizi burada ağırlamışken neler söylemek istersiniz?
Memnuniyetle, memnuniyetle. Evet, yalıtım sektörü çok önemli. Neden önemli? Enerji verimliliği için önemli. Biliyorsunuz ülkemiz enerjide dışa bağımlı bir ülke. Kullandığımız enerjinin yaklaşık %70-75'ini ithal ediyoruz. Bu da cari açığın üzerinde çok olumsuz bir etki gösteriyor. Enerji fiyatlarının dalgalanmasıyla enerji faturamız değişebiliyor. Ben hani böyle ana hatlarıyla birkaç rakam vermek istiyorum. 70, 25, 20 ve 13. Şimdi bunlar ne? Bunlar birer rakam ama bunların yanına milyar ve hatta bir de dolar koyduğumuzda çok ciddi anlamlar ifade ediyor.
Çok ciddi.
70 milyar dolar 2023 yılında Türkiye'nin enerji ithalatı. Bunun 25 milyar doları binalarda tüketiliyor. Enerjinin yaklaşık %35 civarı diyebiliriz. Bu tüketilen 25 milyar dolarlık enerjinin %80'i de ısıtma ve soğutma için kullanılıyor. Bu da 20 milyar dolar ediyor. Eğer iyi bir yalıtım yapar isek binalarımıza yaklaşık %60-70 civarında bir enerji tasarrufu sağlayabiliyoruz. Bu da 13 milyar dolar ediyor.
Çok önemli bir rakam. Tabii. Çok önemli.
Bu 70, 25, 20, 13. Onun için çok önemli, altını çizmek istiyorum. Tabii yanlarına milyar ve doları da koyarak.
Şimdi tabii aslında küresel iklim değişikliğinin etkilerini tüm dünya daha fazla hissediyor. Belki bundan sonraki süreçte daha fazla hissedecek ve sürdürülebilirlik dediğimiz çalışmalar içinde en çok enerji, birinci sırada enerji. Nasıl kullanabiliriz, nasıl daha verimli olabilir? Güneşi konuşuyoruz, rüzgarı konuşuyoruz, suyu konuşuyoruz ama bir yandan da en önemli ihtiyaç olan barınma ihtiyacı bir yandan tabii ki bu yalıtım konusuyla da ön plana çıkıyor. Biraz daha belki yeni binalar, daha akıllı binalarda bu yalıtım sistemi daha mı rahat kullanılıyor, daha mı verimli oluyor? Bunu da konuşmak lazım. Çünkü bir de tabii deprem ülkesiyiz. Kentsel dönüşüm faaliyetleri var, yeni binalar, konutlaşma bu anlamda oldukça önemli. Siz de çünkü konutların ve binaların altını çizdiniz. Tabii sadece barınma gibi düşünmemek lazım. İş yerleri de yine aynı şekilde.
İş yerleri.
Bunu sadece konut diye sınırlamamak gerekiyor.
Sanayide enerji verimliliği de çok önemli.
Evet, onu da değinelim isterim. Özellikle bu alanlar çünkü en çok konuşulan ve belki yalıtım konusu en başta sizin de söylediğiniz gibi hem maliyet açısından hem sürdürülebilirliği devam ettirmek, küresel iklim değişikliğinin etkilerini daha az hissedebilmek için oldukça önemli.
Evet, tabii ki.
İşte bu hani 70 milyar doların %35'i binalarda kullanılıyor, tüketiliyor demiştim. %35'i de sanayide tüketiliyor. Dolayısıyla sanayide de enerji verimliliğinin önemi çok büyük.
Stüdyo konuğumuza devam ediyoruz. Aslında tam böyle konuşurken üzerine en önemli noktalardan biri de yalıtım ve sadece konut gibi değil, iş yerlerini de düşünelim, sanayi bölgelerini, sanayi yerlerini de düşünelim demiştik. Orada kalmıştık. Buyurun lütfen.
Evet, konuttan devam edelim isterseniz.
Tabii ki.
Şimdi Türkiye'de yaklaşık 9 milyon civarında bina var. 20 milyon civarında da hane var. Isı yalıtım yönetmeliği Türk Standartları Enstitüsü'nün bir şeyi var, standardı var bununla ilgili. TS 825 diye. Bu 2008 yılında yayınlandı. Demek ki hani şöyle kaba tabirle şunu diyebiliriz. 2008 yılından sonra inşa edilen binalar Türk Standartları Enstitüsü'nün belirlediği standartlara göre yalıtım anlamında, ısı yalıtımı anlamında inşa edilmiş denilebilir. Bu da yaklaşık şu andaki bina stoğumuzun %20'si civarında. Yine hani böyle kaba bir hesapla bu demektir ki şu andaki bina stoğumuzun 9 milyon binanın %80'inde standartlara uygun ya yalıtım yok ya da hiç yok yalıtım. Dolayısıyla bu çok önemli bir rakam. Bütün bizim yalıtım sektörü olarak da yalıtım sektörüyle ilgili dernekleri olarak da ana amacımız bu oranı arttırmak. Çünkü bu oranı arttırmadığımız müddetçe enerji verimliliğinden bahsetmemiz çok mümkün değil. İşte kış oluyor, evlerimizi ısıtamıyoruz. Yaz oluyor, evlerimizi soğutamıyoruz. Verimli bir çalışma olmuyor. Yani binanın veriminden bahsetmek çok mümkün değil. Kaldı ki TÜİK'in 2020 yılında yaptığı bir araştırma var. Gelir ve Yaşam Koşulları araştırması. Bu araştırma sonuçlarında da araştırmaya katılanların %36.7'si, neredeyse %40'ı civarı evlerinde ısınma problemi yaşıyor. Ama faturalara bakıyoruz, faturalar çok yüklü ama ısınamıyor insanlar.
Isınamıyor.
Dolayısıyla dışarıyı ısıtıyoruz aslında veya yazında dışarıyı soğutuyoruz.
Dışarıyı soğutuyoruz.
Dolayısıyla yalıtım bu anlamda gerçekten hani bu problemi ortadan kaldıracak çok basit, böyle hani böyle bir uzay teknolojisi değil gerçekten. Çok basit, uygulaması da çok, hani Türkiye'de de çok artık bir sürü firmalar var. Yetkin, tecrübeli, üretim anlamında, kapasiteler anlamında yeterli kapasiteler var. Dolayısıyla çok basit bir çözüm aslında bu enerji, binalarımızı enerji verimli yapabilmek adına.
Neler yapılmalı diye de soracağım tabii ki. Bu kadar konuştuk, öneminden bahsettik. Hem maliyet açısından hem enerji açısından neler yapılırsa çok daha verimli kullanılmış olur. Ya da yalıtım yaptırmak isteyenlere buradan nelere dikkat etmeliler? Onları da size ağırlamışken öğrenelim sizden.
Tabii ki. Şimdi bu TS 825 2008 yılı demiştim. 2019 yılından beri bir revizyon çalışması var TS 825'te. Ana amaçta standartta tariflenen yalıtım değerlerini daha sıkılaştırmak, dolayısıyla binaları daha enerji verimli hale getirmek adına yalıtım özelinde bir takım revizyonlar yapılıyor TS 825'e. 2019 yılından beri devam ediyor bu. Tabii yurt dışıyla karşılaştırdığımızda da şöyle bir durum var. Özellikle gelişmiş ülkelerde, Avrupa ülkelerinde binaların ısıtma ve soğutması için kullanılan enerji miktarı yaklaşık metrekarede yıllık olarak 30 ile 50 kilowatt civarında. Bu TS 825'in şu andaki hali 120 ile 150 kilowattı hedefliyor. Yani biz binalarımızı yalıtalım çabası içindeyken biz 120-150 kilowattları hedefliyoruz yıllık metrekare başına enerji tüketimi adına.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla TS 825'in revizyonunun bir an önce bitirilip hatta biraz da daha sıkılaştırılması lazım.
Bitirilmesi.
Çünkü günümüz şartlarında çok iyi yalıtılmış ve iyi performans gösteren bir bina iklim krizi nedeniyle belki 10 yıl sonra, 20 yıl sonra çok iyi performans göstermeyecek.
Evet.
Dolayısıyla biraz geleceği de düşünerek aslında bu revizyonları falan yapmak lazım.
Evet.
Biz sektör olarak merakla TS 825'in revizyonunu bekliyoruz.
Bekliyorsunuz.
Tüketiciler anlamında bunun anlamı ne? Şimdi yalıtım bir binanın maliyeti içinde %3 civarında bir şeyi var, ağırlığı var, maliyet ağırlığı var.
Evet.
Bu TS 825'in revizyonu ve daha sağlam bir yalıtım yapıldığında bu maliyet çok fazla artmıyor. Gerçekten çok sembolik bir artışla çok ciddi enerji tasarrufu sağlamış olabiliyoruz. Biraz önce söylediğim gibi çok basit, efektif ve ekonomik bir çözüm aslında yalıtım.
Evet. Bunu da buradan izleyicilerimize sizin nezdinizde söylemiş olalım. ODE Yalıtım Yönetim Kurulu Üyesi Erhan Özdemir efendim, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değişim zamanını burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.